Peki. Yayın başlatıyorum. Karar son bekleyiniz. Yayınım. Bunu. Merhaba. İnşallah sesimiz geliyordur. İnşallah sesimiz geliyordur. İnşallah sesimiz geliyordur. Fakat bir ses yakalama şey yapayım hemen ben size şuradan. Bir dakika, ses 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 giriş yakalayıcısı var olan ekle. Hoparlör ekle demiyorum. Diyelim, tamam diyelim. Mikrofon ses peki. Artık tamam kalan diyorsunuz. Sen tamam diyorsunuz. İnşallah sesim geliyordur yayına. Daha doğrusu yayınımız biraz bulanık ama bu şekilde işte yine aynı canlı sohbeti göstereceğim size bu arada. Popüler sohbet mesajlarını da gösterebilirim. Fakat şimdi stüdyo modu olarak ayarladım kendimi. Size burada şimdi diyeceğim ki çekiliş adam yazıp enterleyeceğim. Bir dakika yani. Canlı çok asil çekiliş ama yazdıktan sonra ise Ahmet Baba Giray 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 Yelizem kazanacak yoksa. Sonra adam diye birisi adam. Evet, bunlardan birisi hangisi? Yani burada yani arkadaşlar şu an benim kötü görünebilir. Bakın şöyle bir yapayım. Ayar yapıyorum şu an size. Karanlığı. Sizi kapattım şu an ama görünüyor mu ben de bilmiyorum. Karanlığa ve soldur. Şöyle yapayım. Ve soldur, soldur, kes. Kes. İnşallah sesiniz geliyordur. Adam, adam, hop, adam. Ceviz, gizem, adam, adam, Yepyeniz gizem kazandı. Ona 5 olur hediye ediyorum. İnşallah gelir. Yok demektir. Demektir tabii ki de. Aslında hani kopyalayayım bir dakika. Yani işe yapıyorum da. Bir çekiliş oyunu yapacağım bakalım. Çekilişe hangisi kazanacağını göstereyim. Çekiliş sonlandır. Hangisi gelecek? Çekiliş sonlandır dediğim gibi. Kazanan bu oldu. Şöyle göstereyim.
Çark olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Kapat. 1 Ahmet Baba, 2 Giray753, Adanalı kebap, 4 kebap, 4 Gizem Barış Barış, 6 Gamer ASD 1 E 7 J J Dramalı Yusuf Yusuf 60 55. Tamam abi, sürekli başlatıyorum. Hepinize böyle yapıyorsunuz. Ba. Bir Ahmet gibi. Ben yani Ahmet Baba ile Ahmet Baba'dan mı? Ahmet Baba arkadaşlar 3 Adana kebap gibi birlikte, o yüzden ona veriyorum. Zar olarak da 1 lira 1 1. Hatta 1 diyelim arkadaşlar biz onu. Yazı mı tura mı? Hoppa! Tura Cumhuriyeti Tura çıktı. Rastgele yaparsanız da yani minimum maksimum 100 kişi değil de 100 değil de 11 kişi. Benim 222 22 üret 22 19. Arkadaşlar burada sırayla işte TikTok olsun da yapabilirsiniz. Ben mesela zar olarak 2 zar atacağım. 2 zar atıyorum. Enterlıyorum buraya. Zar atıyorum. Hangisi toplam? Mesela bu resim. Sonra ise boşlukla merhaba. Adana mı yoksa Bursa mı yoksa İstanbul mu? İstanbul mu? Bu mu? Mu deyip en az mesela Mention, tekrar etmeyeyim ki. Hashtag 33. Ne haber beyler, ne haber? Ne haber? Özellikle kadar sayıda adımları tekrar verdiğini. Teşekkür. Kalite biraz kötü ama bir şey yapacağım. Özel insanlar YouTube'un simgeleriyle atacağım size. YouTube'un simgeleri var, unutmayın bunları da. Hatta 10 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. 10 dakikalık videomuzda da bir oyun açayım size. Yani video açmayacağım. Bakın YouTube'a girdiğinizde bakın. Şu an YouTube'a girmek istemiyorum aslında. Siz zorlandığım için bir dakikayım. Yayın kalitesi bayağı bir kötü arkadaşlar. Ama bir bakmayın siz. Şu an ben görüyorum zaten bu programın yüzlemi. Şöyle yapsak geçiş. Şu an yapsak kalanlar. Ses oldu kapat. Şöyle bir dakika. Geç. Şuradan da bir tamam diyelim arkadaşlar. Burada HD webcam değil de OBS Virtual var. HD webcam var ama OBS Virtual'da normal benim şeyim görüneceğini bildiğim için artık sizlere böyle gelmiş olacak. Fakat arkadaşlar şunu bir dakika göstereceğim. Geri bildirimlere bakın. Şimdi tam uzun sefer başımıza clips. Şu an arkadaşlar bana geldiğinizde Welcome to the game. Böyle bir şey, böyle bir şey gelemez. Yani şu gelirse de az sesli bir kullanıcı kim beğendi la? Yayın kalitesi kötü gibi ama biraz iyi. O bazen sıkıntı yaşatıyor. Siz onlara bakmayın. Allah şu an bakın yayında mı sorun var? Hala ben bilmiyorum. Ben görüyorum hatta. Gönder diyelim. İyi izledik zaten de 2 oldu. Bir dakika katılımcılara bir daha bakayım. Bir dakika.
1080p yapın arkadaşlar. Mesela ben bunu 1080p yaparsam HD oluyor. O yüzden HD Türkiye'yi normal yapıyorum ben. Otomatik olsun arkadaşlar. Ben otomatik'i daha çok seviyorum. Neyse. Selamünaleyküm. Burada katılım kim izliyor beni? Ben ne söylüyor acaba? Katılımcılar zamanlandırını şöyle kesin teknoloji. Arkadaşlar bir dakika, videoyu bir düzenliyorum bir dakika. Bura AFK. Hala şu an aslında şu an ben yayındayım biliyorsunuz. Burayı hemen değiştirelim. Babanız geri döndü.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Kapat. Hemen.
Lan salak, yayındayım.
Ne?
BABA geri döndü. Şuraya yapayım bir dakika. Hop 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 hop. Başkası da şey yapayım. Ahmet Baba Giray 753. Bunları ekledim. Kopyaladım. Demeyeyim de müzik. Demeyeyim. Bilmiyorum nasıl işte bir şey. Neyse, sonra herkes kaçıncı savaşımı izleyin.
Yüzleyelim. Sonra kaydedelim. Kaydetti. Şu an yayınımızda bir şey yok gibi. Evet böyle şu an izlediğimiz şey biraz değişti ama olsun. Ahmet babanız geri döndü. Buradan bir şey bir bakalım şu an. Bir daha YouTube'a girelim. Bunu ben yükleyeyim bir. Bakalım iki kişi oldu mu? Bir dakika yüklensin bir. Ahmet babanız geri döndü. Yavaştan özel ve bir gönderebilirsiniz. Evet, şu an yine canlı. Şu an kim izliyor anlamıyorum. Ben de Ahmet Baba, Ahmet Baba CTRL giray753 şunu kopyalayalım. Ahmet Baba olarak geliyor. Ahmet Baba, Ahmet Baba. Ahmet Baba olarak geldiği için şimdi bir de şuraya bir şey yazacağım. Bir dakika, bir dakika. Bizi son gibi düzenleyelim.
Bir resim açalım, ondan sonra bitirelim. Değiştireceğim. Değiştir. Bir bizler için diyelim. Bir dakika. Robot. Şu an şimdi kutuya girelim. YouTube'un mesajı. Geri döndü. Heh, şimdi bulduk. Dur. Geçiyoruz şimdi. Giray753. Giray753 dedikten sonra şuradan bir Discord linkini attık mı? Tamam. Şu an göremiyorum. Birazdan göreceğim onu. Gelelim şu arkadaşları buraya gönderelim. Biraz gönderelim bunlardan. Bana sıkıntı yok. Aynen bunları tıklayıp geleceksiniz. Bu arada tıklayıp şöyle bir ekran gelecek, bakın. Aynı böyle gelecek. Buraya davet kabul edeceksiniz. Sonra bunu ben